Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte demir çelik sektörünü analiz edelim istiyorum. Biraz karşılıklı sohbet havasında bir yayın olacak bu. Demir çelik sektörünün içerisindeki şirketlere bir kısaca bakalım ve bunların arasında hangileri şu anda uygun fiyatlarda, hangilerinin karlılıkları, piyasa değerleri, ciroları ve faaliyet analizleri birlikte değerlendirildiğinde bugün uygun fiyatlarda değerlendirilebilir. Hangileri yatırım için düşünülebilir? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Biraz sohbet havasında geçecek bu. Hatalarımız olursa kusurumuza bakmayın artık, öyle diyelim. Demir çelik sektörünü iki farklı grupta değerlendiriyorum ben. Demir çelik sektörünün içerisinde bir ana oyuncular, büyük oyuncular var. Bir de küçük firmalar var. Bu küçük firmalar daha çok döküm firmaları oluyor. Bu döküm firmaları da makine parçaları üretebiliyorlar. Otomotiv sektörüne parçalar üretebiliyorlar. Bu tarz dökümcülerin olduğu bir küçük grup var. Bir de ana ham madde üreten bir büyük grup var. Bir büyük grubun içerisinde ben Ereğli, Kardemir, İskenderun Demirçelik, İzmir Demirçelik ve Borusan'ı değerlendiriyorum. Bunların arasında da en düşük büyüklükte olanı, en küçük firma Borusan, en büyük olanı da bunların arasında Ereğli. Ereğli'nin 43 milyarlık bir yıllık cirosu var. Borusan'ın 4 milyarlık bir, 4.8 milyarlık bir yıllık cirosu var. Bu büyük grupta bakacak olursak. Bu küçük grupta bakacak olursak, küçük grupta da yaklaşık 9-10 tane firma var takibimde. Bu firmaların arasında Cemtaş, Erbos, Cusan, Burbana, Yükselen Çelik, Tuğçelik, Burçelik gibi şirketler var. Bunların hepsi çok daha küçük şirketler. Bunların arasında da en büyük olan 1.1 milyar TL'lik yıllık cirosuyla Cemtaş. Erbos var bunların arasında. Erbosan ikinci sırada. Şimdi şirketlerin hem grafiklerine kısaca bakacağız hem bir aşağı yukarı faaliyet analizine bakacağız ve ona göre bir değerlendirme yapacağız. Kısaca fikirlerimi söyleyeceğim bunlarla ilgili. Büyük şirketlere bakacak olursak bir öncelikle Ereğli'ye bakalım. Ereğli son zamanlarda cirosunu artıran şirketlerden bir tanesi. Dikkat ederseniz şurası çeyreklik dönemsel cirolarını gösteriyor. Her çeyrekte özellikle son 3 çeyrekte yeni yüksek geldi, yeni yüksek ciro geldi. Ve önümüzdeki çeyrek, yani bu Ekim sonunda açıklanacak olan 3. çeyrek cirosu geldiğinde son 3 çeyrek benzerinde gelirse biraz daha değerlemesinin yukarı çıkacağını tahmin ediyorum. Bugünkü haliyle grafiğine hemen hızlıca bir bakalım.
Pardon, şuradan getirelim. Evet. 20 liralara kadar çıktı şirketin hisse fiyatı ve şu anda geri çekilerek 200 günlük ortalamalara geldi. 200 günlük ortalamanın altına sarkmadı dikkat edecek olursanız. Önce bir 12,5-15 arasında bir konsolidasyon dönemi yaşamıştık yılın başında ve piyasa kötü olmasına rağmen bu konsolidasyon dönemini yukarıya doğru kırdı ve ondan sonra 17,5-20 arasında bir konsolide dönem yaşandı. Ereğli'nin bugünkü performansına baktığımızda 43,5 milyarlık bir yıllık ciroya sahip, %20 son birkaç çeyrek dikkate alındığında yıllık cirodaki karlılığı %20'lere geldi. Bu Ereğli'nin sektörünün iyi olduğu zamanlarda yaptığı karlılık zaten. Sektörü kötüyken de %10'larda kar üreten, sürekli kar üretebilen düzgün firmalardan bir tanesi Ereğli. Şu anda 18, bugünkü değeri neymiş bakalım, 16.71. 16.71 ile hesapladığımızda 58 milyar liralık bir Ereğli'de piyasa değeri görüyoruz. 43,5 milyarlık bir yıllık cirosu ve %20 karlılığı olan bu şirket için ben 58 milyarın uygun olduğunu düşünüyorum. Alınabilir seviyeler olduğunu düşünüyorum. Bu 20 liraların üzerine çıkması gerektiğini de düşünüyorum. Hatta açıkça da söyleyeyim. Piyasanın iyi olduğu bir ortamda, her şeyin daha normal olduğu, daha piyasanın daha rally yaptığı bir ortamda Ereğli 20 liraların üstünde de fiyatlanabilir rahatlıkla. Benim Ereğli'de iyi dönemde, piyasanın iyi olduğu, sektörünün iyi olduğu dönemlerde Ereğli'nin 25 liralara kadar fiyatlanabileceğini düşünüyorum. Bugünkü fiyatların ben Ereğli için alınabilir olduğunu düşünüyorum. Bu demek değildir ki bundan sonra daha aşağıya gelmez. Yok böyle bir şey. Piyasa şartları kötü olur. Borsa endeksinin geneline ilgi az olur. Bu fiyatlar daha aşağı gelebilir. Bu mümkündür ama bugünkü fiyatların bu şirketin cirosunu, karlılığını, büyüme potansiyelini analiz ettiğimde ben kendim bir analist olarak bunun uygun olduğunu düşünüyorum. Ereğli benim demir çelik sektöründe uygun olarak değerlendirebileceğim şirketlerden bir tanesi. Ereğli'nin iştiraki olan İskenderun Demirçelik var. İskenderun Demirçelik de son dönemlerde özellikle piyasanın endeksin kötü olduğu 2021'in başından itibaren güçlü duran şirketlerden bir tanesi. Yıl başındaki fiyatı şuralar, o da aşağı yukarı 8 liralar mı? Şöyle bakacak olursak 2020 şuralarda. Evet, 9 liralardaydı yılbaşında. Bugün 11.52. Piyasanın geri geldiği bir ortamda yılbaşından beri İskenderun Demirçelik dik durdu. Dik duruşunu devam ettirdi. İskenderun Demirçelik'in de baktığımız zaman bugünkü fiyatı 11.52. 11.52 ile bir hesaplama yaptığımızda bugün 33,5 milyarlık bir İskenderun Demirçelik'te bir piyasa değeri görüyoruz. 24.3 milyar yıllık cirosu ve %20 karlılığı var. İskenderun Demirçelik de bu fiyatların ben makul olduğunu düşünüyorum. Alınabilir olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şeyi söyleyeyim. Bu geri gelmez demek değil. Bu piyasa şartlarına bağlı bir durum ama bu fiyatlardan İskenderun Demirçelik alınabileceğini, profesyonel yatırımcının bu fiyatlarda almayı düşünebileceğini ben değerlendiriyorum. Yine de siz alım için ortalamaların üzerine çıkmasını bekleyebilirsiniz veya biraz daha uygunlaşmasını bekleyebilirsiniz. Bunlar sizin tercihiniz veya bugün buralardan almayı düşünüp 200 günlük hareketli ortalamanın altına stop koyabilirsiniz. Bunların hepsi değişik taktikler. Bu sizin artık yatırım anlayışınıza göre değişebilecek durumlar. İzmir Demirçelik'le ilgili çok değişik yerlerde bana soru geliyor. O yüzden İzmir Demirçelik'le ilgili iki laf etmek isterim. İzmir Demirçelik'in bedava olduğunu falan söylüyorlar. Evet, bedava diyebiliriz ama zaten değeri bu yani. Ederi böyle yani. 3.4 milyarlık bir piyasa değeri var İzmir Demirçelik'in bugünkü fiyatlarla hesapladığımızda. 7,5 milyar ciro üreten bir firma için 3.4 milyar piyasa değeri düşük olabilir ama karlılık yok. İzmir Demirçelik yıllardır kar etmeyen, kötü yönetilen bir şirket. Yöneticileri artık ne yapıyorlarsa, nasıl bir yönetim sergiliyorlarsa Demirçelik sektörünün büyüklerin arasındaki en karsız firma olarak ortada duruyor İzmir Demirçelik. Çok normal yönetildiğini düşünmüyorum işin aslı. O yüzden İzmir Demirçelik için bir alım fırsatı, uygun vesaire demiyorum. Bu firmanın çok alınması, düşünülmesi gereken bir firma olmadığını düşünüyorum. Kardemir'den daha önce Kardemir'le ilgili bir video çekmiştim. Kardemir'le alakalı Kardemir'in ben bu fiyatlarının uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben daha önceki videomda da bunu söylemiştim. Kardemir Demirçelik'in baktığımızda bugün 6.36 civarında Kardemir D hissesi. Daha önce bahsetmiştim. Kardemir'in 3 çeşit hissesi var. Biri Kardemir A, biri Kardemir D, biri Kardemir B. Bunlar genel kuruldaki oy oranları, yani yönetim kuruluna üye seçerken ki oylarının etkilerine göre 3 farklı hisse sayısına, hisse çeşidine sahip. Kardemir D'nin yönetim kuruluna üye seçerken etkisi çok az. Neredeyse yönetim kuruluna üye seçemiyor gibi bir şey. 10 kişilik yönetim kuruluna bir tane üye seçme hakkı vermişler Kardemir D hisse sahiplerinin tamamına, ama şirketin genelinin %65'ini oluşturuyor Kardemir D hisseleri. Kardemir A ve Kardemir B de imtiyazlı hisseler. Kardemir A ve B yönetim kurulunu şekillendiren hisseler. Bunlardan daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Şu anda 6.36 Kardemir D, Kardemir B ve Kardemir A da 5.59. Bu şekilde hesapladığımızda şirketin piyasa değeri 6.9 milyar TL oluyor. 6.9 milyar TL bugünkü cirosuyla, karlılığıyla analiz ettiğimizde ben uygun olduğunu düşünüyorum. 6.9'un 10 milyarların üstünde olması lazım Kardemir'in bugünkü fiyatı. Bugünkü karlılığını sürdürmeye devam ederse, bunun için de yönetimin aynı şekilde son birkaç çeyrekte uyguladığı politikayı uygulaması lazım. Eski politikalarına dönerse aynı şeyleri söylemem. Eski politikaları daha karsız bir politikaydı. Ham madde fiyatlarına yakın bir fiyattan satış politikası vardı ve kimlere satılıyordu biraz meçhuldü bunlar da. Neyse oralara girmeyelim ama piyasa değerinin bugünkü yönetimin bugünkü şartlarına devam ederse, bugünkü karlılığına devam ettirirse, ki uzun yıllardır doğru dürüst kar görmüyorduk Kardemir şirketinde. Kardemir bugünkü karlılığıyla, bugünkü cirosuyla benzer performansı gösterirse bugünkü 6.9 milyar TL'lik şirket değerinin uygun olduğunu düşünüyorum. Buraların almayı düşünülebilecek bölgeler olduğunu düşünüyorum. Yine daha önce söylediğim gibi bunun altı gelmez diye bir şey yok. Bu tamamen piyasanın genel koşullarıyla alakalı ama piyasanın iyi olduğu dönemde iyi bir piyasa koşulu, endeksin genelinin iyi olduğu, borsanın geneline ilginin fazla olduğu bir dönemde bu şirketin değerinin bu fiyatların çok daha üstünde olması gerektiğini düşündüğümü söylemek istiyorum sadece. Büyüklerin arasında bu üç şirketi dikkat çektim. Bir tane de Borusan var bunların arasında. Borusan'a da baktığımda ben Borusan'ın Performansını çok beğenmiyorum. Karlılığını çok beğenmiyorum. O yüzden Borusan için aynı şeyleri söylemiyorum. Küçük şirketlere baktığımızda da küçük şirketlerin arasında dikkat çeken şurada küçükler var. Tabii burada bu küçüklerin arasında benim favorim Burvana'dır. Çok küçük bir şirket. Fakat müthiş derecede şirketin hisselerini yüksek fiyattan satmayı becerebilen bir şirket olduğu için çok ilgimi çekiyor. Şirketin fiyatı şu anda 160 milyar lira, 20 liralık hisse senedi fiyatıyla yaklaşık değerinin 20 katına satılıyor diyebiliriz bu şirkete. O yüzden çok yetenekli bir şirket olarak değerlendiriyorum. Hani bu birazcık espriydi, takılmaydı. Ciddiye almayın. Bu şirketin fiyatı anormal derecede pahalı. Burvana. Daha önce Twitter'a da ben grafiğini koymuştum. Küçüklerin arasında benim ilgimi çeken Cemtaş var. Cemtaş'ın fiyatının bugünkü değeriyle bir yine gözden geçirelim, ona göre konuşalım. Çünkü buradaki rakamlar her zaman güncel tutamıyoruz. En son 2 hafta önce bir değerleme yapmışım. Pardon, 2 hafta değil, 40 gün önce değerleme yapmışım. 265 bugünkü fiyatı. Evet, 1.1 milyar liralık yıllık cirosu var. Son 4 çeyreğin toplamı 1.2 milyar liralık piyasa değeri şu anda var. %15.59 karlılığı var. Şurada bir fiyat konsolidasyonu var. Dikkatimizi çekecek olursa. 12 lirayla, burası 12,5 hatta. Evet, 12,5 galiba burası. 12,5 ile 17,5 arasında bir fiyat konsolide olmuş. 12,5 biraz nispeten uygundur. 17,5 burada birazcık şirketin ederidir. Daha değeri diyebileceğimiz bir seviyelerdir. 12,5'tan alıp piyasanın iyi olduğu ortamda bu şirketi belki 17,5 fiyatına satmayı düşünebilirsiniz. Yaptığım değerlemenin tam olarak çıktığı rakam 17,5. Tam değerleme rakamında satış gelmiş. Çok normal bir şekilde. 17,5 lira benim bugünkü finansal koşullarda bu şirket için hesapladığım ederinde fiyatı, değeri fiyatı. Bugün 12,5 biraz uygun fiyatı, 17,5'da bugün bu şirketin değeri fiyatı. Değerin üstüne çıkmasını beklemek daha zor ama koşullar böyleyken, biraz borsaya ilgi zayıfken, piyasanın zayıfladığı bir ortamda piyasadaki şirketlerin fiyatlarının ederinde değerlerin altına gelmeleri çok normaldir ki burada gördüğümüzde böyle bir şey. Cemtaş'ın 12,5 liralık fiyatı Cemtaş için biraz uygun. 17,5 bu şirketin iyi koşullardaki değerlendirilebilecek değeri, ederi bence bu. Bunu dikkate alabilirsiniz. Bunlar bizim yaptığımız haftalar, aylar süren çalışmaların neticesi. Bunlar böyle bir dakikada söylenebilen şeyler değil. Yaklaşık 130 tane hisse senedinde ben sürekli bir değerleme ve analiz çalışması yapıyorum. Her yeni gelen bilançoda bunlar yeniden güncelleniyor. Yaklaşık 500 tane Türkiye'de şirket var ama ben bunların 135 tanesini aşağı yukarı bu şekilde yakın takip edebiliyorum. Ve bunların içerisinde işlemler yapıyorum. Yönettiğim portföylere buralardan alım yapıyorum. Değerini bildiğim şeyi, değerini hesaplayabildiğim şeyi alıyorum. Değerini hesaplayamadığım hiçbir hisseyi ben almıyorum, alamam. Sadece grafiğe bakıp grafikte bir şeyler söylüyor mutlaka bize ama biz bir yandan da nedir bunun değeri, ederi nedir? Bunu hesaplıyor olmamız lazım. Yoksa sadece gözü kapalı, sadece bunlar grafiklerle olacak işler değil bana göre. Bir bahsedeceğim bir küçük şirket de bu Demirçelik'teki küçük şirketlerden bir tanesi de size bahsedebileceğim Çuhadaroğlu, Çusan diye geçiyor biliyorsunuz. Çusan'ın da küçük bir şirket ama karlılığı iyi bir şirket, düzgün yönetilen bir şirket. 550 milyon liralık yıllık cirosu var. Buna göre değerlendirin. Yani 550 milyon lira yıllık ciro yapan, aylık 45 milyon lira ciro yapan bir şirket bu şirket. Büyük bir şirket değil, küçük ölçekli diyebileceğimiz, borsanın geneli için söylediğimizde küçük ölçekli diyebileceğimiz bir şirket. Bu şirketin bugünkü performansını devam ettirmesi halinde, bugünkü performansı özellikle son iki çeyrektir biraz arttı. Özellikle alüminyum fiyatlarının artmasının bunda çok büyük payı var. Eğer bu fiyatlar bu şekilde devam ederse karlılığına pozitif etkiledi bu şirketin. Takip etmek lazım. Finansal verileri bozulmazsa bugünkü haliyle birazcık ekonomik olarak değerlendirebiliriz bu şirketi. Biraz önünde yükseliş potansiyeli var diyebiliriz. Ama bugünkü koşulların değişmemesi lazım. Çünkü baktığımızda bir sene önceki finansal verilerini incelediğimizde bu kadar iyi değil. O zaman 350 milyon lira kar Yıllık ciro yapıyordu fakat %2 bir karlılık vardı. Başka bir dönemine baktığımızda %6 bir karlılık görüyoruz ama son çeyrekte, son dönemki talebin artmasıyla bunda alüminyum fiyatlarının yükselmesinin de payı var. Karlılığın bu son çeyrekte ilk defa %18'lere çıktığını görüyoruz. Bunlar henüz fiyatlara tam yansımış değil. Eğer bu performansı devam ettirebilirse bu şirket bu fiyatlardan uygun diye analiz ediyorum. Bu performansı devam ettirip ettiremeyeceğine bakacağız. Burada da bakacağımız şey bu olacak arkadaşlar. Bugün size demir çelik sektörünle ilgili fikirlerimi paylaşmaya çalıştım. Analizlerimden kısaca bir örnekler vermeye çalıştım. Daha detaylı bakabiliriz bunlara. Çok daha saatler sürebilirdi bu konuşma. Ben saatlerce yaptığım analizlerden size süzdüğüm bazı bilgileri bir araya getirip kısa bir şekilde aktarmaya çalıştım. Faydalı olmasını diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.